Poyraz ve Kumsal'ın Lunapark macerasına hoş geldiniz.
Her şey harika. Acaba ilk hangisine binsek?
Hadi çocuklar, bilet alalım.
Biletlerimizi aldık, çok heyecanlıyım.
Evet, Lunapark'a gidelim. Bu çarpışan otolar harika. Binmek için sabırsızlanıyoruz. Oley sana, sana önce benden çarptı. Hayır, ben çarptım. Hadi tekrar yapalım. Hızlı gidelim.
Harikaydı, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kumsal, bak şurada dönme dolaba binelim. Ne kadar eğlenceli olacak.
Koyalım.
Lunapark maceramız harika.
Hadi dönme dolaba binelim. Buyurun içeri. Tamam, oturun, keyfini çıkarın.
Bu çok eğlenceli. Dönme dolap harika.
Evet, gülmekten karnım ağrıyor.
<laughs> Bak şunlara, ne kadar güzel dönüyorlar. Evet ve ışıklar, şu tarafa bak, çok renkli. Hadi şu atlı karıncaya binelim. Çok güzel görünüyor. Evet, çok heyecanlı. Hızlı gidelim, sırada yer kapatalım.
Ne kadar eğlenceli değil mi?
Evet, çok güzel.
Zamanımız doldu artık, gitme vakti. Anne ve babamızın yanına gidelim.
Bugün her şey harikaydı. Çok eğlendik. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz çocuklar, buna sevindik.